Hayatının geri kalanını hapiste mi geçirmek istiyorsun?
Bu adam bana saldırdı. Ben bir daha aynı şeyi yaşayamazdım.
Biz bu meseleyi konuştuk. Bu mesele kapandı.
Ama hayat böyle işte.
Yeni bölümde tansiyon dorukta. Cihan ve Melek geçmişin gölgesinde büyük bir yüzleşmeye hazırlanıyor. Cihan'ın yaptığı hataların yükü altında ezilirken pişmanlığı gözlerinden okunuyor. Melek'in gönlünü kazanmak için her yolu denemeye kararlı ama işler düşündüğü kadar kolay olmayacak. Melek kalbinin kapılarını yeniden aralamadan önce çok daha fazlasını görmek istiyor. Aşk mı kazanacak yoksa geçmişin yaraları mı? Nuh ve Cihan arasındaki gerilim yeniden tırmanıyor. Nuh'un sert tavrı Cihan'ı köşeye sıkıştıracak gibi görünüyor. Peki bu savaşta kazanan kim olacak? Bu sırada Sevilay ve Cihan sancılı geçen süreç sonunda boşanma konusunda nihayet bir anlaşmaya varıyor. Ancak bu karar herkes için yeni bir başlangıç mı olacak? Yoksa yeni çatışmalara mı yol açacak? Bir diğer sürpriz ise Tahsin ve Sumru cephesinde yaşanıyor. Tahsin, Sumru'yu etkileyerek onu kendi tarafına çekmeyi başarıyor. Peki Tahsin'in bu hamlesi oyunu tamamen değiştirecek mi? Yeni bölümde gözlerinizi ekrandan ayıramayacaksınız. Sürprizlerle dolu bu hikayenin her anı magazin dünyasında büyük yankı uyandıracak. Sizce bu yüzleşmenin kazananı kim olacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni bölümü kaçırmayın. Movie.